Yanan midibüse Petrol Ofisinden ilk müdahale. Hatay'ın İskenderun ilçesinde seyir halindeyken yangın çıkan midibüs, önünde durduğu Petrol Ofisi dolum tesislerinde tüm ekipleri harekete geçirerek yangına ilk müdahale yapıldı. Edinilen bilgilere göre D sekiz yüz on yedi karayolunda Adana istikametinden İskenderun kent merkezi yönünde seyir halindeki işçi taşıyan bir midibüsün motor kısmından duman yükselince, sürücüsü sağa yanaşarak içeridekileri tahliye etti. Yangın çıkan minibüsün petrol tanklarının yakınında durması ise petrol ofisi yetkilileri ile ekiplerini hem tedirgin etti, hem harekete geçirdi. Büyük bir heyecanın yaşandığı bölgede tesisin iç kısmından yol kenarındaki yanan midibüse itfaiye ekipleri gelene kadar tazyikli su ile müdahale edildi. Bu arada yüz on iki acil çağrı merkezine haber verilmesi üzerine kısa sürede H B B itfaiye ekipleri bölgeye yetişti. Ekiplerin hızlı hareket edip yerinde müdahalesi sonucunda midibüste çıkan yangın önce kontrol altına alındı, ardından söndürüldü ve daha sonra da soğutma çalışmaları yapıldı.